Herkese merhaba arkadaşlar. on ikinci Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemrehan.
Merhabalar herkese.
Bugün sizlerle beraber Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın yoluna devam etmesi için Monaco Galatasaray maçıyla karşınızdayız arkadaşlar. Galatasaray için çok kritik bir maç. Yani yoluna devam edilmesi için ve ilk yirmi dört için büyük önem arz eden bir maç. Galatasaray'a canı gönülden başarılar diyoruz. Umarım Galatasaray bugün Fransa'dan e, zaferle ayrılır diyoruz. Maçla ilgili kısa bir yorum alayım seninle.
Hocam Galatasaray'ın kadro sıkıntısı var. Yani yedeklerde problem var. E, Stoperde eksikler var. E, Lemine'yi arayabilir Galatasaray.
Evet.
E, ama iki bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum.
Ben de bir sıfır olsun bizim olsun diyorum. Ee, inşallah Galatasaray'ın bugün Fransa'dan Monaco'dan zaferle ayrıldığı bir gün olur diyoruz arkadaşlar. Ee, buradan da canlı yayınlarımıza gelerek bizlere destek atan kardeşlerimize şöyle bir kısa bir selam göndereceğiz arkadaşlar. Dişi Aslan Esra ablamıza selamlar. Ee, Korhan Büyük Aslan abimize Londra'ya selamlar saygılar. Ee, İzmir'den Taner abimize sevgiler saygılar. Mat Emre kardeşimize selamlar. Mehmet Muratoğlu'na selamlar saygılar. Sezer Gevrek kardeşimize selamlar saygılar. Tunağan Zehir kardeşimize, Yaman Önerimize buradan selamlar. Burak Şahin kardeşimize kucak dolusu sevgiler. Bekir Samet Emek kardeşimize buradan saygılar sevgiler. Ve Ali Rıza Demir abimize sonsuz saygılar sevgiler diyorum arkadaşlar.
Selam olsun hepinize dostlar.
Sizlere de canlı yayınımıza gelerek bizlere e, destek atabilirsiniz. Sizler de yayınlarımıza katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bol bol beğeni atmayı e, unutmayın arkadaşlar. on yedi bin abone doğru gidiyoruz. Şöyle bol bol like ve abone istiyoruz sizlerden arkadaşlar. Destek olursanız seviniriz. Hepinize iyi seyirler.
İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, her iki takım da sahadaki yerini aldı. Hakemin işaretiyle maç birazdan başlayacak. Galatasaray futbolcuları orta sahada adeta bir e, yemin ettiler bu maça galibiyet için. Yani çok kritik bir maç. Yani e, biraz abartacağım ama Galatasaray tarihinin e, en önemli maçlarından e, belki de bir tanesi Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam etmesi için. Çünkü sıradaki maç Atletico Madrid ve Manchester City maçları hocam. Yani ikisi de zor maçlar. O yüzden Galatasaray'ın buradan e, zaferle ayrılması gerekiyor net. Evet, maç başladı. Başarılar temsilcimiz Galatasaray. Yani Galatasaray'ın rotasyonunda e, ciddi sıkıntılar var yedek kulübesinde. Şu anda bir Yunus Akgün var galiba. Bir de Icardi var herhalde değil mi? Onun dışında çok önemli bir e, futbolcu yok rotasyonda. Bu konuda biraz eksik kalıyor Galatasaray.
Biraz değil fazlasıyla.
Yani takviye şart gibi gözüküyor Galatasaray eğer Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam ederse.
Yani geçen maçta Pafos iki tane attı. iki iki berabere kaldı Monaco. Pafos'un iki tane gol attığı takımı kesinlikle yenmesi gerekiyor abi bana göre Galatasaray'ın yani.
Gol attı takımı. Ya bugün gol beklentim benim aslında e, Torreira'dan gol bekliyorum bugün. Sen de Osimhen'den gol bekliyorsun galiba. Ya Osimhen bu maçta fark yaratması lazım ya.
Bakalım. Leroy Sané ile beraber Barış Alper'in de birazcık da İlkay Gündoğan desteklerse ileri hücum hattında iyi işler döner diye düşünüyorum.
Yani, yani daha önce Galatasaray Monaco'yu yendi. E, tarihi bir maçtı. bir sıfır skorla yenmişti. Yine bu stat'taydı. Tarihi statlardan birisi zaten. Ya bugün yine olabilir. İnşallah olur yani. Niye bir tekrar yine bir tarih yazılmasın ki bu statta?
Lan bu tarafa. Kes lan arkaya.
Güzel geldi Galatasaray. Çok güzel geldi Galatasaray.
Arkaya lan. Arkaya lan.
Ya abi.
Lan kaldırsana şu topu be.
Topu havadan kaldırsana be kardeşim ya.
Bu kadar kötü orta kesilmez Salah'ı ya.
Bak havadan kessen arkada aynen öyle.
Havadan kesse arkaya var ya muzumsu şöyle. Osimhen vurur ona zaten. Oo, çok tehlikeli.
Çok tehlikeli geliyor Monaco.
Arka bom vallahi iyi girdi.
Artık.
Arka bomboştu var ya.
Aynen. Arkayı top attılar ha. Baksana.
Şöyle muzu bir koysa arkaya iki kişi bomboş gördün mü?
Tabii canım muzu dediğin gibi muz ortayı bir kesse iki tane adam boş arkada.
Salah iyi girdi araya.
Kontrollü ver pası. Yürü git lan.
Yürü lan.
Yürü git lan Barış.
Geçersin lan, geçersin onu.
Lan birebir geçersin.
Arka.
Gol mü? Ananı avradını.
Aa!
Yüzde yüz.
Ne yaptın lan İlkay?
Yüzde yüz İlkay.
Puh!
Bu Allah belanı be.
Lan nasıl bu kadar kötü vurdun ona be?
Çok güzel geldi. Şurada Barış'ın pasında.
Oğlum bomboş lan. Şuna baksana.
Ulan bu nasıl kaçar lan? Puh Allah belanı verme. Yere yuvarlasan gol be. Lan hafif yuvarlasan gol be.
Vallahi yerden yok ama ayağıyla vurmamış ki, kavalıyla vurmuş anasını satayım.
Hocam sen bunu nasıl tavana atıyorsun ya?
Baksana.
Kaleci bile yere yatmış. Bomboş pozisyon ya.
Top sekerek gelmiş ya, şurayla vurmuş.
Tıklasan gol baba ya. Ya tıklasan gol ya. Şu yüzde yüz bak. Kaçan gole bak. Kaçan gole bak.
İnanılmaz kaçtı. Vallahi inanılmaz kaçtı.
Yani pozisyon çok yanlış futbolcuya geldi abi. İlkay normalde onu prese gönderir tıklar kaleye ya.
İlkay da atacak kapasitede de işte top biraz sekince vuramamış.
Güzel pas lan Leroy Sané'ye.
Lan en arka lan. Lan en arka lan. Lan en arka lan.
Salay pas ver lan.
Lan en arka lan.
Lan oğlum ortanı kessene. Ver bir daha.
Ama abi.
Ya ne yaptınız abi? Şu atakları niye iyi değerlendirmiyorsunuz ya?
Bak Osimhen de güzel hocam. En arkaya var ya yine muzu yerden koyacaktı bu sefer. Saçma sapan yerde gene orta açmadı ya.
Hocam Galatasaray ileride niye bunu yapamıyor abi? Ben anlamadım ya. İleride mantıksız hamleler yapıyor Galatasaray ya.
Son... Aha.
Aha Barış. Oy!
Abi inanılmaz neler oluyor ya. Bu nasıl bir şey ben çözemedim dayı.
Hocam on sekiz dakikada bu herhalde üçüncü falan kaçan gol yani.
İnanılmaz ya. Lan bunlar nasıl kaçıyor abi? Maç üç sıfır olacak maç.
Şu an on sekiz dakikaya kadar iki sıfır net olmuş daha.
Bir tane gol çıkaramadık ya.
iki sıfır. Net olmuştu ya.
Ne oluyor hacı ya?
Abi pozisyon sana abi bunları çok ararsınız ya.
Bu da çok net abi ya. Bu da çok net ya.
Yani bunları bu da çok net Cemo, bunları çok arar Galatasaray ya.
Vallahi bu da çok net ya.
Böyle bir şey yok ya. Sané, Barış net bunlar ya. İlkay. Bu ne abi? Bu kadar net pozisyonlar bulup gole çeviremiyorsun. Dakika on dokuz daha ya. iki sıfır olması lazımdı şu an ya. Ananı satayım.
Oy.
Kale önünde onlar da net net buldu yani.
Hocam iki takım da bulduğu bütün pozisyonlar net oluyor ya. Bu da çok net.
İyi indirmiş topu baksana.
Vallahi bu da çok net.
Bak kafayı şu, şu tarafa vursa gol ha. Biraz bu tarafa doğru. Bak Uğurcan tersine vursa.
Aşağı vursa da gol.
Tabi aşağı vursa da gol.
Aşağı vursa da gol. Her türlü gol olurdu yani. Bir gol çıkarsa buralar yanar.
Yürü Barış. Yürü Barış. Yürü lan Barış.
Oha!
Oo Barış yürü lan Barış.
Hocam Barış'a.
Barış. Ananı satayım be.
Ananı avradını Sané'ye geçseydi var ya.
Sağ bravo Barış Alper be. Yemin ederim var ya.
Hocam onu götüne roket takmış gibi.
Ciğersiz lan ciğersiz, yemin ederim var ya, harbi roket takmış gibi gidiyor Barış Alper.
<laughs> Vallahi baksana şuna.
Vallahi billahi ya. Oğlum sen nasıl bir şeysin Barış Alper? Bu ne bir hızlı sürattir ya.
Bizde şunu yapabilen bir tane adam yok biliyor musun?
Yok. Kim yapacak bunu? Kerem mi yapacak? Nene mi yapacak Barış'ın yaptığını?
Adam attı. Ver Allah, ver Allah.
Yani Galatasaray'da kimi alsan derler yani Fenerbahçe'ye. Barış Alper'i çok isterim hocam. Çok beğendiğim futbolcu ya.
Çok iyi top. Çok iyi top.
Aa kes al. Hadi lan.
Arkaya kaldır.
Gol olsun mu? Gol gol gol.
Abi kafayı yiyeceğim.
Ay.
Allah'ım sen sabır ver ya.
Hocam hop oturup hop kalkıyoruz. Ne maç? Nasıl bir maç ya?
Maç çok güzel başladı ya. Böyle maçları çok severim ben.
Vallahi güzel, zevkli başladı ya.
Oy.
Şu Zakaria'ya dikkat etmeleri lazım ha.
Dayı pozisyonu o başlattı. Geldi burada topu aldı.
Aynen Zakaria bak orada pası verdi, geldi. Bir de içeriye de girdi, kafa da vurdu adam. Bak.
Bir de Jakobs'a göre boyu çok uzun. Allah'tan kötü vurdu yani.
Oo.
Abi Uğurcan bugün iki, ikinci kurtarış.
Uğurcan da formunda hocam bugün ya.
He?
Uğurcan da ama şutları etkili adamların ya. Çok iyi yere vurmuş.
Hocam iyi falso geldi. Uğurcan kedi gibi uçmuş hocam.
Çok iyi çıkarmış.
İyi paslaşıyor Galatasaray ya.
İyi paslaşıyor da bu pozisyonlardan atsaydı iyiydi ya.
Ya. Maçın başından beri Galatasaray'ın oyunu iyi. Açıkçası Galatasaray'ın oyunu şu dakikaya kadar beğendim.
İyi iyi.
Pozisyonlar da buldu ama gole çeviremedi ve çok net pozisyonlardı. Yarım saatlik dilime baktığımız zaman. Yani her an gol atabilir Galatasaray. Yani gol yemesin de arka tarafta. Çünkü arkaya sarkan toplara dikkat etmesi lazım. Yani golü bulursa Galatasaray bence açılır. Hadi lan Osman birebir gidersin lan.
İyi top. Hadi lan Osimhen.
Geçersin lan birebir.
Sağ, sağ.
Geçersin lan birebir.
Hayır ya, hayır ya. Çok kötü yere çektin be.
Ya Osman yapma şunu ya.
Çok kötü yere çektin ya.
Of.
Birazcık içeri girip öyle sağa çekecekti. Bu direkt sağa çekti, açıyı daralttı ya.
Vallahi ya. Aynen. Bak şöyle bak bu tarafa çekecekti ya.
Çekip vursa var ya, dağıtırdı orayı.
Çok çok erken sağa çekti. Yürü lan. Yürü lan. Allah. Allah'ım ya. Bu sefer.
Çek Osimhen, vurma.
Abi vurma şuna, vurma ya.
Ya Osimhen vurma şu soktuğumun topuna ya. Çek topu ya.
Her topa her açıdan vurulmaz abi ya.
Her açıdan gol atmaya çalışıyorsun Osimhen. O açıdan gol mü atmaya çalışacaksın? Topu çeksene be.
Lan belki bassa adam kaydı, belki seni biçecek, penaltı alacaksın ya.
Allah Allah. La babacım.
Ta buradan, ta sağ köşeden neyin vurmasını deniyorsun ya.
La yavrum Osimhen şu topu çekse belki adam onu düşürecek. Penaltı alacak. Ya da bir adamın Osimhen topu çekse şut imkanı sağlayacak orada kendine. Niye çekmiyor? İkidir oldu topu çekmiyor ya. Yani bugün Galatasaray'da son paslar, son, son şutlar, final şutları yok yani.
Şutlar.
Gerçekten yok. Yani oraya kadar gidip o son pasları, o final şutları yapamıyor Galatasaray ya. Yapsa farklı şeyler konuşacaktık şu dakikaya kadar. Evet. İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı sıfır sıfır bitti. Ee, yani Galatasaray net iki üç tane pozisyon buldu. Zaten bir tanesi İlkay'ın yüzde yüz. Bir tanesi de Osimhen. Osimhen çaprazda iki tane pozisyon buluyor. Yani kendi oradan aç, açı dar olmasına rağmen şut çekiyor. Yani topu çekse belki gol bulacak. Ee, kaçırdı Galatasaray. Senin ilk yarı hakkında söylemek istediğin bir şey var mı? Yani golleri kaçırıyor.
Bu oyunun devam etmesi lazım. Bu oyun devam ederse ikinci yarı atar.
Bence de Galatasaray bu oyununu sürdürürse e, golü bulabilir ki buradan Galatasaray'ın galibiyetle ayrılması gerekiyor.
İyi oynuyor yani Galatasaray.
Şu anda da galibiyetle ayrılacak potansiyeli sahada var Galatasaray'ın. Ama ön bölgede e, sadece bitiremiyor. Yani e, o final pasını ve final şutlarını Galatasaray yapamıyor. İkinci yarıda umarım bu final paslarını ve final şutlarını yapabilir Galatasaray. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Umarım ikinci yarıda Galatasaray'ın kazandığı bir maç olur. İlk yarı pozisyonda değerlendirememişti ama ikinci yarıda bulduğu pozisyonda değerlendirmesi lazım. Belki duruma göre altmışta falan Yunus Akgün ve Icardi oyuncu değişikliğiyle Galatasaray skoru bulabilir. E, maça salı günü başladık. Çarşamba gününden hepinize selamlar arkadaşlar. Öyle bir e, maç yani on birde başladı ve şu an e, on ikiyi geçti. Galatasaray topla daha çok oynuyor. Galatasaray ön bölgede iyi pas yapıyor. Ee, sadece bitiricilik yok. Bitiriciliği de yaparsa skoru alır Galatasaray. Bakalım. Nasip diyelim. Oy Uğurcan.
Oy! Lan!
Uğurcan penaltı yok.
Penaltı yok hoca, devam.
Penaltı yok. Penaltı. Uğurcan.
Oğlum Uğurcan çok iyi çıkardı vallahi, helal olsun.
Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır.
yüzde yüz bir golü çıkardı hocam.
Aferin lan Uğurcan Çakır.
Yürü şimdi gol zamanı. Hadi Sane. Sane geçersin onu.
Hadi sana şu gol olsun be.
Kesen arkaya, kesen arkaya. Bas topa bas. Lan Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi Uğurcan Çakır yakın mesafeden inanılmaz kurtarış. Yakın mesafe.
Pozisyon inceleniyor.
Ee, bir penaltı kontrolü var. Monaco'lu oyuncu yerde kalmıştı. Biz devam dedik ama bir pozisyonu bir inceleyelim. Bir şey var mı? Şöyle bir bakacağım pozisyona.
Devamında bir dokunuş var, var gibi hocam. Ne diyorsun?
Davinson vuruyor sanki ama var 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 penaltı.
Davinson vuruyor. Penaltı. Penaltı.
Maalesef penaltı dostlar.
Maalesef penaltı arkadaşlar. Yani Davinson bakalım.
Davinson Davinson adamın ayağına vuruyor şurada.
Evet, Davinson e, futbolcunun, Monakolu futbolcunun ayağına vuruyor.
Baksana. Gidiyor zaten, vara gidiyor.
Maalesef penaltı arkadaşlar.
Penaltı penaltı.
Maalesef. Yani Uğurcan, işte şurada Uğurcan Çakır çok iyi kurtarış yapmıştı.
Davin, Davinson'un acemi hamlesi.
Burada Davinson'a maşallah dedim. Sıçtı.
Davinson'un yani topa vurayım derken adam ayağını koyduğu için ayağına vuruyor.
Allah. Ya Davinson yapacağın işe sıçayım Davinson.
Penaltı.
Davinson senin yapacağın işe sıçayım Davinson ya. Vallahi böyle ikinci yarıda başlar başlamaz penaltı kazandı Monaco ya.
Oğlum biz bir saattir anlatmak istediğimiz şey bu. Galatasaray'ın pozisyonları girdiği zaman kaçırma lüksü yok Şampiyonlar Ligi'nde. Böyle bir aşamada kaçırma lüksü, kaçırma lüksün yok.
Hocam sarı kartı da verin.
En bir pozisyona girerler atarlar. Benim ilk yarıda da söylediğim buydu. Bir tane yakalarını atması gerekiyordu. Çünkü bizim genel olarak Türk takımlarımızda böyle saçma sapan pozisyonlar verip ya saçma sapan gol yiyoruz ya da saçma salak penaltı yapıyoruz. Aynı bunun gibi.
Saçma salak bir penaltı. Ve Davinson itiraz etme hakkın yok.
Adamlar top oynamadan bedavadan penaltı kazandı.
Tekmeyi sallıyorsun.
Ya net. Net penaltı.
Net. Net penaltı. Net yani.
Hadi Uğurcan. Pozisyon öncesi gibi kurtarman lazım.
Yani Uğurcan Baba, haydi Uğurcan Baba, haydi Uğurcan Baba. O kurtardığı pozisyonun şerefine haydi. O kurtardığı pozisyonun şerefine.
Uğurcan!
Uğurcan!
Hadi!
Uğurcan!
İşte bu be!
Uğurcan! Uğurcan Çakır! Uğurcan Çakır!
Hocam otuz altı milyon euronun hakkı Uğurcan Çakır.
Uğurcan Çakır!
Vallahi billahi Şampiyonlar Ligi'nde müthiş performans hocam.
otuz altı milyon euronun hakkını veriyor Uğurcan Çakır.
Hadi lan.
Uğurcan Çakır.
Yürü lan bir, bir şey yap be. Bir şey yap be. Bir şey yap be.
Hocam beton yetmez sana Uğurcan Çakır. Beton yetmez şerefsizim ya. Yakın mesafeden, bak yakın mesafeden yüzde yüz mükemmel pozisyon çıkardı.
Bravo Uğurcan. Bravo Uğurcan.
Geldi burada penaltıyı çıkarttı be.
Dedik hocam pozisyon öncesi gibi dedik ya.
Baba sen nasıl bir kalecisin Uğurcan Çakır be. Sen nasıl bir kalecisin?
Ayakları da çıkardı galiba değil mi?
Maşallah ya. Hocam Uğurcan Çakır için şu maçı Galatasaray'ın alması lazım abi. Yani
Uğurcan gerçekten bugün ekstra.
şimdi ekstra ekstra performans gösteriyor.
Ekstra yani. Takımı ayakta tutuyor.
Ee, takım ayakta tutuyor. Ver şu.
At lan.
Ya abi Barış ya Barış.
Abi son paslar yok abi. Şu son paslar bugün vallahi son paslar berbat. Son vuruşlar berbat. Ama işte bu adamlar hızlı geliyor. Sıkıntı.
Yani Galatasaray son paslarda çok kötü bugün ya.
Oo, Minamino.
Osimhen ne yaptın aman sen ya? Bu nasıl bir fantezi Osimhen ya?
Dağa taşa gitti.
La oğlum normalde oturturur la bu manyak.
Açı yoktu ya.
Ya hocam yenilmeyecek takım değil ya. Allah çarpsın yenilmeyecek takım değil Monaco ya. Şu oyunda vallahi yenilmeyecek takım değil ya.
Aldılar, ceza sahamızdalar.
Lan! Lan!
Balogun nefesimizi tuttuk.
Onun aklım gitti. Abu.
Aman Allah'ım.
Yani
Aman Allah'ım. Yani
Ulan gol giriyordu lan.
çok yaklaştı Monaco.
kaleyi Uğurcan mı koruyor artık, Yüce Mevlam mı koruyor bilmiyorum ama yani yüzde bir milyon kaçtı. Yüzde bir milyon net pozisyon.
Ananı satayım, net kaçırdılar lan.
Yani
Şuraya baksana. Şuraya dokunsa tekte gol zaten bak.
bir hamle istiyor takım.
Uğurcan
Bir hamle istiyor yani. İkinci yarıya berbat başlayan bir Galatasaray.
Oo. Hocam atamayana atarlar olur mu ya? Vallahi bu gidişle herhalde atamayana atacaklar hocam.
İkinci yarıda yok şu an Galatasaray on beş dakikalık dilimde yani.
devam görecek.
Sahada yok.
Aynen.
Bir oyuncu değişikliği istiyor takım.
yüzde yüz gol bu arada. yüzde yüz.
Uğurcan Çakır. Minamino, Balogun ceza sahamızda.
Üf.
Balogun.
Onunu satayım.
Onun avradını.
Hocam bu Monaco neler kaçırıyor lan.
Oğlum vallahi billahi sana bir şey söyleyeyim mi?
yüzde yüz ha yine.
Kaleye hani okumuşlar hocam, okumuşlar.
Büyü büyü hocam.
Vallahi okumuşlar.
İkidir Balogun'a böyle yaklaşıyorlar.
Allah'tan atamıyor adamlar. Yüzde bir milyon daha kaçtı. Hocam bu arada Balogun, yani şöyle maçın başından beri bir detay var.
Hocam kaleyi Metin Oktay koruyor. Ben sana söyleyeyim.
Değişiklik işareti.
Balogun Abdülkerim'e fazlasıyla üstünlük kuruyor yani.
Aynen.
Hiçbir şey yapamıyor abi Abdülkerim, bu ne ya?
İlkay Gündoğan
Hocam
Stoper adamsın sen, mücadeleye girsene.
oyundan alınıyor.
kaleyi Metin Oktay'ın ruhu koruyor, koruyor ben sana söyleyeyim.
Vallahi bir şeyler var. Bu pozisyonları kaçırmaları inanılmaz yani.
Vallahi billahi.
Uğurcan gitti.
Monaco ama Uğurcan yine yere bıraktı kendisini.
Uğurcan gitti maalesef. Yani geçmiş olsun diyoruz. Uğurcan Çakır'a geçmiş olsun diyorum.
Kısa süre önce tedavi görmüştü.
Ee, nazar değdi Uğurcan Çakır'a.
Allah nazar değdi.
Değişiklik işareti.
Harbi nazar değdi. Ee, bir tane karşı karşıya ciddi bir kurtarış.
Günay hazırlık yapıyor.
Ondan sonra yine bir, bir tane pozisyonda kedi gibi kurtarış yaptı. Atladı, sıçradı. Bir tane de penaltı çıkardı.
De penaltıda golü vermemişti.
Maalesef e, Uğurcan Çakır arka adaleden bir sakatlık yaşıyor. Ee, geçmiş olsun Uğurcan Çakır diyoruz.
Uğurcan,
Umarım önemli bir şey yoktur.
Uğurcan'dan önce bir Şampiyonlar Ligi maçında penaltı
Günay geldi.
Evet, Günay kaleye geçecek.
kurtaran son Galatasaray kalecisi Muslera'ydı.
Yani hocam arka adalede bir sıkıntı varsa Uğurcan Çakır'ın e, onu
Eylül
Şurayı diyor ya, üstte galiba, ön üstte.
üstte mi? Sıkıntı olabilir ya.
Manchester United deplasmanı.
Ya Günay da kötü kaleci değil bu arada. Yani Günay da iyi kaleci.
Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Kafa kale sahası.
Evet maalesef yani.
Oğlum daha Bismillahirrahmanirrahim. Kaleci değişti.
Yani
on saniye ya. on saniye ya.
maalesef yani maalesef gol yedik yani. Maalesef.
Günay kaleye yeni geçmişti.
Günay daha kaleye yeni geçti. Ee, dedim ya iyi pozisyon alması lazım diye.
Hocam onluk bir şey yok ki. Adam daha zaten ısınamadı bile.
Ama onluk da bir şey yok tabii ki. Ee, Günaylık da bir şey yok. Pozisyonda bir savunma hatası var. Onu söyleyelim.
Ki ikinci yarıya zaten fırtına gibi başlayan bir Monaco var.
Büyük bir baskısı vardı.
Sağlam bir baskıda ama duran toptan yemekte kaleci değiştirir değiştirmez on saniye sonra yemekte biraz saçma oldu.
İşte yani bu kaleci değişikliğinde şu golü yemek kötü oldu.
Evet burada e, Günay
Mirallas.
Monaco'lu teknik direktörle tartışıyor ama burada kanka yani pozisyon alamamış bence. Günay da pozisyon alamamış hocam. Yani Günay'lık bir şey yok diyoruz da bak farkındaysan Günay pozisyon alamıyor ya.
Torreira'nın çabası yetmedi.
Bak şimdi Günay'a dikkat et, kollarını tam ısındırırken tamam bak. Burada açılıp tereddüt ediyor bak. Açılıp açılmamadı tereddüt ediyor Günay. Daha sonrasında golü yiyor Galatasaray.
Pas istedi.
Yürü Barış hadi. İkinci yarıda hiç ne Sané var ne Barış var arkadaş.
Gösterdi ona doğru.
At lan Osimhen'e. At lan Osimhen'e.
Yunus
Dön. Lan dön. Lan dönsene. Allah'ım yarabbim. Ya abi ben bu Osimhen'i bugün anlamadım ya.
Ya Osimhen yapacağın işe sokayım senin Osimhen ya.
Ben bu Osimhen'i bugün anlamadım dayı ya.
Bak bugün Osimhen sen niye böylesin kardeşim? Niye bütün topları ezdin sen bugün ya?
Sané'ye.
Çaprazdaki topları ezdi. Buradaki pozisyonu ezdi.
Ya götünü koyacaksın abi. O adam oradan topu alamayacak ya.
Ya döneceksin, götünü koyacaksın, döneceksin, vuracaksın kaleye. Yani sen yani yaparsın bunları normalde ya. Aman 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 aman. Oo.
Vallahi hocam Monaco farklı fanteziler kaçırıyor ya ikinci yarı.
Bomboş kaldı.
Aynen.
Yani Galatasaray ilk yarıda nasıl pozisyonlar yediyse ikinci yarıda bir tane attı ama inanılmaz pozisyonlar kaçırıyor şey Monaco.
Yine bir oyuncu yerde. Şimdi
Ya bugün hiç beğenmedim Osimhen. Bütün topları öldürdü ya.
topa dokundu.
Osimhen kötü, Icardi girdi, Icardi yok.
Torreira.
Leroy Sané yok ikinci yarı, Barış Alper yok. Yani Barış Alper gene bir iki pozisyon zorladı.
Ya kısacası ilk yarıyla ikinci yarıda Galatasaray farkı
Sanchez.
Çok fark var.
var yani. İlk yarıyla Galatasaray nasıldı? İkinci yarıda nasıl?
Top bizde.
Uçurum var ikinci yarıda.
Oyun duruyor.
Ya siktir lan!
Ne alaka lan?
Ne alaka oyun durduruyorsun atak devam ederken ya? Sıçarlar böyle işe ya.
Hmm, kafaya darlanan darbe de başta durduraydın ya.
Başta durdursaydın oyunu kardeşim, sen ne yapıyorsun hakem ya?
Allah Allah.
Burada Galatasaray atağa çıkıyor ya.
Ki burada bir şey de yok yani.
Burada yerde kalmıştı. Ayağa kalktı.
Şaka gibi ya.
Ne var burada? Hiçbir şey yok ki burada.
Burada bir şey yok ki. Abi Galatasaray orta kesecekken, atağa çıkacakken durdurdular.
Ne kafaya alınan darbe? Adam kalktı zaten. Hiçbir şey de yok yani. Boşu boşuna oyunu durdurdu.
Vallahi boşu boşuna oyunu durdurdu ha. Evet arkadaşlar, e, maç bitti. Galatasaray maalesef e, Şampiyonlar Ligi'nde yirmi dört için e, ağır bir yara almış durumda. E, Kaybetti Monaco'ya karşı. İlk yarı çok iyi oynayan, pozisyonlar bulan bir Galatasaray vardı. Kaçan goller vardı ilk yarıda. E, Ama ikinci yarıda bambaşka bir e, Galatasaray vardı. Yani gerçekten ikinci yarıda sahada yoktu Galatasaray. Osimhen'i bugün çok verimsiz gördüm. Bütün topları neredeyse Victor Osimhen ezdi. Ee, Barış ve Leroy Sané e, fena değillerdi ama Galatasaray kaybetti Monaco'da.
E, senin eklemek istediğin bir şey var mı? Önünde bir iç sahada e, mutlaka kazanması gereken bir Atletico Madrid maçına çıkacak Galatasaray. yirmi dört kişinin şansını devam ettirmek istiyorsa e, takım ve tribünler kenetlenip e, bu maçı mutlaka e, kazanması gerekiyor Galatasaray'ın.
Yani zor iki tane maçı kaldı. Atletico Madrid ve Manchester City, yani Union'dan sonra Monaco'da mağlubiyet biraz aslında ilk yarıdaki oyunla beklenmedik bir durum oldu ama ikinci yarıda da yoktu yani Galatasaray sahada.
Yani
Mağlubiyet üzücü, ilk yirmi dört çok çok zor oldu ya bana göre.
bu mağlubiyet e, kime yazar sence bugünkü mağlubiyet? Yani eleştirsen mesela bugün e, sen bir Galatasaray taraftarı olsan e, eleştirsen bu maçta kimi eleştirirdin?
Yani neden ikinci yarı takım bu kadar kötü, ben onu sorgulardım. Çünkü ilk yarı çok iyi oynayan bir Galatasaray vardı. İkinci yarıda berbat oynayan bir Galatasaray vardı.
Evet.
Onun nedenini araştırmak lazım bence.
Evet arkadaşlar, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol beğeni istiyoruz. E, bu videoyu da hype puanı vererek bizlere destek olursanız çok seviniriz arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar dostlar.